Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi sizlerle bu videomuzda üslü, köklü ve rasyonel sayılarla ilgili sorular çözeceğiz. Üslü, köklü, rasyonel sayılar bildiğiniz gibi ÖSYM'nin en temel konularından birisidir. Hepsinden de birer tane soru geliyor. Yani toplam üç sorumuz var buradan arkadaşlar. Peki hocam bu üç soru için biz neler yapmamız gerekir? Şimdi arkadaşlar birincisi bizim bu üç soru için yapabileceğimiz işlemlerden birisi şudur. Ben soru kitaplarında, soru bankalarında e, bu hani eski tip bir sorular var ya arkadaşlar, iki üzeri üç artı dört üzeri üç veya köklüden nasıl bir şey diyebiliriz? Kök yirmi yedi artı kök kırk beş gibi. Rasyonel sayılardaki bir bölü iki artı üç bölü beş veya merdivenli rasyonel sayılar gibi sorularla hiç vakit kaybetmiyoruz. Ne yapıyoruz? Benim çöz, birazdan çözeceğim sizlere sorularla siz emin olun üslü, köklü ve rasyonel sayılardan soru kaçırmayacaksınız. Evet, rasyonel sayıdan, üslü sayıdan, köklü sayıdan biz ne yapmıyormuşuz? Soru kaçırmıyormuşuz arkadaşlar. Evet, hemen hiç vakit kaybetmeden sorularımıza başlayalım. Şöyle, evet en sondaymış. Biz hemen bunu ilk başa alalım. Evet. A ve B rasyonel sayılarının sayı doğrusu üzerinde yerleri gösterilmiştir. A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar A nasıl bir sayıdır? A kök üçten büyüktür. Ama neyden küçüktür? Kök e, on ikiden. Peki kök on ikiden küçükse A en fazla kök on iki kök dokuz, yani A üç olabilir. Doğru mudur? B'de ne olabilir? üç kök üç kök yirmi yedidir. Doğru mu? E bu en fazla dışarı kök dışarısı ne diye çıkar? beş diye çıkar. Yani beş artı üç yani sekiz küsürlü bir sayıdır. A artı B. Bakıyorum yirmi beş bölü üç sekiz virgül ne yapıyor arkadaşlar? Ee, üçlü bir şey yapacak. A'dan olabilir. yirmi dört virgül yedi üç küsür. on iki bölü beş iki buçuk. Bu da dokuz buçuk yapar arkadaşlar. Gitti. En fazla sekiz bu küsürlü olur zaten. üç virgül iki bir buçuk. Yani cevabım ne buldum? Adana buldum arkadaşlar. N bir pozitif tam sayı olmak üzere x ters e, üzeri n, x artı bir, x artı iki ve n'e kadar gidiyormuş. Mesela bir üzeri dört. E, birin bir fazlası, birin iki fazlası, birin üç fazlası, birin dört, en fazla birin dört fazlasına kadar gidiyormuş. Bunların çarpımı yüz yirmiymiş. Bana kök beş eksi üçü vermiş beş üzerinde. Ben diyorum ki şu şekildir. Kök beş eksi üç artı bir. Kök beş eksi üç artı iki. Kök beş eksi üç artı üç.
Kök beş eksi üç artı dört. Kök beş eksi üç artı beş. Düzenlersem burası kök beş eksi iki. Kök beş eksi bir. Kök beş. Kök beş artı bir. Ve kök beş artı iki mi arkadaşlar? Evet, yazı biraz çirkin oldu ama kusura bakmayın. Şimdi bakın şununla şu birbirine eşleniyor. Yani beşin karesi, kök beşin karesi beş, eksi ikinin karesi eksi dört. Çarpı. Şu hemen kalemin rengini değiştireyim. Şununla şu eşlenik. Yani beş eksi bir çarpı bir de ne var? Kök beş var arkadaşlar. Yani bunu parantez içerisinde yazmaya gerek var mı? Tabii ki yok. Bir de ne var? Kök beşim var. Buradan ne geldi? bir geldi. Buradan ne geldi? dört geldi. Bir de kök beşim var. Yani cevabı neymiş? dört kök beşmiş sayın arkadaşlar. Cevabımız Denizli şeklinde bulacağız. Yukarıdaki şekilde A noktasında bulunan Ege ok yönünde kök iki yüz otuz dokuz metre gidecektir. Her iki harf arasındaki uzaklıklar birbirine eşit tam sayılar olduğuna göre Ege hangi iki nokta arasında durmuş olamaz? Ben diyorum ki kök yüz otuz, iki yüz otuz dokuz hangi iki sayı arasındadır? iki yüz yirmi beşten büyük. Doğru mu arkadaşlar? on altıdan da küçük. Doğru mudur? Ha, yani on beş ile on altı arasındaki bir sayı. Yani ben burayı beş beş hesaplasam beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Yani e, D ve E arasında ne olabilir? Hani bu on beş ile on altı arasında beş, on, on beş e, ve yirmi. Yani D ve E arasında olabilir. Ama E ve F arasında olamıyor. Ha, buna biz nasıl vereceğiz? yedi, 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 yedi versem yedi, on dört, yirmi bir. on dörtten sonra C ve D arasında olabilir zaten. Hani bu şekil eşit olduğu için arkadaşlar beş beş verdik. Ha, olamayacağı bir şeyi aradım ben. Sıkıntı var mı? Bence yoktur. Evet, hemen bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Evet. E, şekildeki O noktasında bulunan bir aracın A, B, C, D ve E noktalarının olan uzaklıkları verilmiştir. Örneğin A noktasının olan uzaklığı dört kilometre, D'ye olan uzaklığı kök on dört kilometredir. Bu araç ok yönünde kök yüz kırk dokuz. Yani buradaki amacım şu kök yüz dokuz, yüz doksan hangi iki sayı arasındadır? Nedir? E, kök e, dört yüzden küçüktür. Yani yirmiden küçüktür. Yani yirmi, yirmi dersek yanlış olur arkadaşlar. Pardon. Şöyle diyeceğiz, hemen silelim.
Ee, şimdi kök yüz doksan. Eğer kök yüz doksan altı olsaydı neyin karesiydi? on dördün. Yani kök on dörtten küçük, on üçten de nedir? Büyük. Yani yüz altmış dokuzdan büyük, yüz doksan altıdan küçük. Ha, on üç ile on dört arası, on üç ile on dört arası neresidir? C ve D arası arkadaşlar. on bir ile on dört arası C ve D. Yani cevabım Denizli şeklinde bulacağız sayın arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde birinci kutuya bir üslü sayı yazılıyor ve daha sonra bu üslü sayının A'nın kuvveti alınıp ikinci kutuya, sonra B'nin kuvveti alıp üçüncü kutuya. Ha, bir örnek vermiş. Bana burayı vermiş, burayı vermiş, burayı vermiş. A istiyor. Peki iki üzeri on ikinin eksi bir bölü üçüncü kuvveti ne demek? Üstün üstüne ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Burası iki üzeri eksi dört geldi. iki üzeri eksi dört. Doğru mu? beşinci kuvvetini alırsam iki üzeri eksi yirmi yapar arkadaşlar. Bunu da eksi bir ile çarparsam iki üzeri ne yapar? yirmi yapar. Yani cevabım Bursa şeklinde. Evet, bakın gördüğünüz gibi bu kadar basittir. ÖSYM böyle karmaşık soru sorar. Ama bir tık da çözülecek bir tip sorular sorar her zaman. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Bir masanın üzerinde yeterli miktarda kalem vardır. Ali gelip kalemlerin yarısını alıyor. Daha sonra Cem gelip kalemlerin kalan kalemlerin bir bölü üçünü alıyor. En son Hasan kalan kalemlerin hepsini alıyor ve Ali'nin payı ile Hasan'ın payı arasındaki farkın tüm kalemlere oranı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar ben kalemime ne dedim? Kalemler x olsun. Ali ne kadar aldı? X bölü iki. Cem ne kadar aldı? Kalan x bölü ikidir. Bunun da bir bölü üçü ne yapar? X bölü ikinin bir bölü üçü x bölü altı yapar arkadaşlar. Ve en son kalan. Şimdi benim kalemim x taneydi. Doğru mu? X bölü ikisi gitti. Artı x bölü altısı gitti. Kalanlar da kimin? Hasan'ın. Düzenlersem üç ile x eksi dört x bölü altı Hasan mı almış? Ha, buradan ne gelecek? Ee, x bölü iki eksi e, üç x dört x altı iki x bölü altı kim almış? Hasan. Yani sadeleştirirsem x bölü üç Hasan almış. Diyor ki Ali ile Hasan'ın payları arasındaki farkın mutlak değeri. Ee, mutlak değeri demişim. Farkının tüm kalemleri oranı. Yani x bölü iki ile x bölü üçün tüm kalemleri oranı, yani x oranı. Buradan payda eşitlersem burayı üç ile arkadaşlar. Burayı yine ile iki ile. Buradan da x bölü altı bölü x mi geldi? Şu x'ler ne yaptı? Gitti. Tüm kalemleri oranı ne geldi arkadaşlar? bir bölü altı geldi. Yani cevabım Edirne şeklinde bulacağız sayın arkadaşlar.
Her iki tarafında x santim mesafe olan on iki santimetrelik bir cetvelin altına her iki tarafında sıfır virgül üç santim mesafe olan sekiz santimlik özdeş iki cetvel arasındaki boşluk bırakılmadan ucuca birleştirerek şekildeki gibi soldan hizalanmıştır. on iki santimlik cetvelin sağ kenarı sekiz santimlik cetvelin dört buçuk sayısına karşılık gelen noktasına hizalandığına göre x kaç? Arkadaşlar biraz hızlı okuyorum. Videoları e, bir günde toplu çekip atıyorum bugün. E, ondan dolayı biraz da yorgunluk var. Umarım e, yanılmam. Yanılırsam da kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, on iki santimlik bir cetvel var. Ve bunun her iki tarafında sıfır e, x santim boşluk varmış. Doğru mu? E bunun ne kadarıdır? on iki artı iki x. Doğru mudur arkadaşlar? Şimdi daha sonra şurada ne kadarlık vardır? sıfır virgül sekizde sıfır virgül üç burada. sıfır virgül üç burada. sıfır virgül üç burada. Doğru mu ilk başta? Yani sıfır virgül dokuz artı sekiz artı dört buçuk. Neye eşitmiş? on iki artı iki x'e. Burayı da düzenlersem ne gelecek arkadaşlar? Ee, şurası sekiz, on iki buçuk, e, on iki buçuk artı sıfır virgül dokuz eşittir on iki artı iki x mi? Buraya giderse e, buçuk, e, on iki bu tarafa giderse arkadaşlar on iki buçuktan on iki çıkar, sıfır virgül beş kalır, sıfır virgül dokuzu toplarsak bir virgül dört iki x eşitmiş. Her iki tarafı ikiye bölersem arkadaşlar x ne gelecek? on dört bölü on çarpı ne gelecek arkadaşlar? iki gelmeyecek mi? E bu on dörtte ikiyi sadeleştirsem yedi. Ha, x sıfır virgül neymiş arkadaşlar? yediymiş. Yani yukarıdaki on iki santimlik cetvelin boşlukları sıfır virgül yedi imiş. Evet, çok güzel bir soru. Aşağıda verilen daire biçimindeki iki pizzadan küçük olanı altı eş dilime, büyük olanı ise on sekiz eş dilime ayrılmıştır. Büyük pizzanın büyüklüğü küçüğünün iki katıdır. Ahmet küçük pizzadan dört dilim, Sevim ise büyük pizzadan beş dilim yemiştir. Ee, buna göre ikisinin yediği miktarlar eşitmiş. Sevim'in büyük pizzadan kaç dilim daha yemesi gerekir? Ben diyorum ki ikisi birbirinin iki katıysa on sekiz eş dilimse burası on sekiz x arkadaşlar. Burası nedir? dokuz x. Doğru mu? İki katı olduğu için. Ha, her birine burada ne düşüyor? X, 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 X. Böyle bu şekilde gidecek. Doğru mudur? Bu e, kaç? iki, dört, beş x yemiş. Burası da bir buçuk x'tir arkadaşlar. dokuz x'e tamamlamam için altı eş parçaya bölersem ben dokuz x'e bir buçuk x gelecek. Bu ne kadar yemiş Ahmet? Ne kadar x yemiş? Ahmet üç, altı x yemiş. Doğru mu? E, Sevim ne kadar yemiş?
beş x demiş. beş x'in A'sı altı x'e eşitmiş. Yani A dilim daha yerse diğer tarafa atarım. A ne gelir? X gelir. Ha, X ne demek? Bir dilim daha yemesi demek. Yani bir dilim daha yerse birbirine eşit oluyormuş sayın arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde bir metre genişliğindeki bir rafa, rafı tamamen dolduracak şekilde bir, biri mavi renkli olan küp şeklindeki özdeş beş koli dizildikten sonra bu kolilerin üzerine bunlardan farklı ve yine küp şeklinde biri yeşil renkli olan özdeş altı koli dizilmiştir. Buna göre yeşil koli ile mavi koli arasındaki uzaklık A B uzunluğu M olarak, yani M olarak derken metre olarak e, kaç metredir arkadaşlar? Şimdi eğer bunlar birbirine eşitse arkadaşlar, ben şu şekil bir şey desem. Kalemi şöyle alayım. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı parça ya. Her biri bir bölü altı olur. Burası da beş parça. Her biri bir bölü beş parça olur. Doğru mudur? Şimdi e, bir metreye tamamlanması için ben diyorum ki şu uzunluk, şöyle kalemin rengini değiştireyim olmadı. E, mavi yaparsam olmaz. Yeşil de gerçi orada varmış ama. Şu uzunluk. Kaç tane bir bölü altı var? bir, iki, üç, dört. dört bölü altı mı? Doğru mudur arkadaşlar? Bu dört bölü altıdan ben neyi çıkarırsam A B'yi elde ederim. Şurayı çıkarırsam elde etmeyeyim. Şöyle hemen kalemin rengini turuncu yapayım. Şurayı. E burası ne? Her biri alttaki beşin bir bölü beş mi? Yani bir dört bölü altıdan ben neyi çıkaracağım? bir bölü beşi çıkaracağım arkadaşlar. E, e, beş ile altı ile yirmi eksi altı bölü otuz. O da ne yapar? on dört bölü otuz mu? on dört bölü otuz. Sadeleştirsem yedi bölü on beş şeklinde bulacağız sayın arkadaşlar. Yani cevabımız Denizli olacak. Aşağıdaki eş parçalara ayrılmış şekillerdeki boyalı alanlar bir öğrencinin üç günde bitirdiği bir hikaye kitabının birinci ve ikinci günlerde ne kadar okuduğunu göstermektedir. Buna göre üçüncü gün okuduğu sayfa sayısının kitabın tamamına oranı nedir? Ben şunu diyorum. Birinci gün bir bütün. İkinci gün bunun ne kadarını okuyormuş? Bak ikisi gitti. üç bölü beşi, üç bölü beşi kaldı. Doğru mu? üç bölü beşini okudu. Üçüncü gün, ya birinci gün sonunda daha doğrusu, şöyle orayı o, bu şekilde dersek yanlış olur arkadaşlar. Ee, şimdi birinci gün tamam, şöyle baştan başlayayım. Hani kalemde gitti. Evet, birinci gün tamamı bir olsun. Şimdi birinci gün sonunda gün sonunda şöyle orayı düzgün yazayım da hani net görmek isteyen arkadaşlarımız olabilir.
Gün sonunda kalan ne kadar? üç bölü beş, doğru mu? Şimdi ikinci gün sonunda kalan ne kadar? üç bölü beşin ne kadar kalmış arkadaşlar? Bak yedi parçaya ayırmışım ben bu üç bölü beşi. Sonra da bunun üç bölü yedisi ikinci gün sonunda kalmış. Bu da ne yapar arkadaşlar? Üçüncü gün okuyacağı ne kadarı kalır? dokuz bölü otuz beş. Üçüncü gün okuduğu sayfa sayısının kitabın tamamının oranı dokuz bölü zaten otuz beşini okur. Üç günde bitirdiği için dedik arkadaşlar. Cevabımız Adana şeklinde bulacağız. Aşağıdaki şekilde düzgün altıgen yirmi dört eş parçaya ayrılarak bazı parçalara boyanmıştır. Buna göre boyalı alanlar toplamının boyalı olmayan alanlar toplamının oranının bir bölü iki kesine denk olması için kaç parçanın daha boyanması gerekir? Ben şunu diyorum. Şöyle kalemi alırsam. Ne kadarın boyanmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı bölü ne kadar? E, boyanmayan on, yirmi dörttü on sekiz mi? Ben buna x tane boyayacağım. Bundan x tane çıkaracağım. bir bölü iki olacak. on iki artı iki x eşittir on sekiz eksi x. Eksi x diğer tarafa on iki diğer tarafa üç x eşittir. altıdan her iki tarafı üçe bölersek ne geliyor arkadaşlar? X değerim iki. Yani iki tane daha hücre boyamam gerekirmiş. Özel tasarlanmış sekiz yüz metrelik engelli bir koşu pistindeki engeller bitiş noktasına uzakları metre cinsinin ikinin pozitif tam sayı kat kuvvetleri olan mesafelere yerleştirilmiştir. Bu pistte dört yarışmacıdan, dört yarışmacıdan birincisi koşuyu bitirdiğinde diğer üç yarışmacının bitiş noktası çizgisinden uzakları beş, on yedi, kırk iki. Buna göre koşucuyu birinci olarak bitiren koşucu bitiş çizgisine vardığında diğer koşucuların geçtiği engel sayılarının toplamı kaçtır? Ben şunu diyorum. Şimdi şurada başlangıç noktam var arkadaşlar. Biraz şurası eğri olduğunu düzelteyim. Şurası da bitiş. Şimdi birinci bittiğinde sekiz yüz metre buranın tamamı. Birinci bittiğinde ikinci, ha, önce engelleri yerleştirelim. Önce engelleri şöyle. ikinin tam kuvvetleri. Doğru mu? iki üzeri ikinin bakayım tam kuvveti. Pozitif tam sayı. Ha, iki üzeri bir. iki üzeri iki. iki üzeri üç. iki üzeri dört. iki üzeri beş. iki üzeri altı. iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz. iki üzeri sekiz. iki yüz elli altı. iki üzeri dokuz. Ee, beş yüz on iki mi yapıyor? Evet. iki üzeri on artık. Bak iki üzeri on buraya gelir. E bu pistin tamamı sekiz yüzdü.
E şurası zaten ne yapıyor? beş yüz on iki yapar. E bir iki kuvveti alırsak bin yapar. Ha, o zaman engel burada başlıyor. Birinci engelim aslında burasıymış. Ha, ben şuna geliyorum arkadaşlar. Hemen kalem rengini değiştireyim. Çizgisine uzakları biri beşteymiş. iki, dört, ha, beş şurada. beş metre var önünde. Diğeri on yedi. Yani iki üzeri on altıdan bir önde. Ha, burada on yedi. Diğeri de kırk iki. iki üzeri otuz iki. Ha, şurada mı? Şuradan da kırk iki var. Şimdi, şimdi birinci beş metre olan ne kadar git, ne kadar engel geçmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi mi? Şurayı sileyim de arkadaşlar. Şu sanki bir engel gibi görünür. Şunu kırmızı yapayım tekrardan. Hı. Evet, beş metrede olan yedi engel geçmiş. Diğeri bir, iki, üç, dört, beş, beş engelde diğeri geçmiş. Artı diğeri de bir, iki, üç, dört engelde diğeri geçmiş. Bunların toplamı dokuz, yedi, on altı mı? Yani toplam on altı engel geçmiş arkadaşlar. N pozitif tam sayı olmak üzere T N n'in pozitif tam bölenlerin toplamı olarak tanımlanıyor. Örneğin T otuz bir, üç, beş, on beş, yirmi dörttür. T N bir eşitliğini sağlayan üç basamaklı kaç doğal sayı vardır? Arkadaşlar bunu sağlayan üç basamaklı eğer T N bir ise N ikinin kuvvetleridir. Neden? ikinin kuvvetleri olursa hani mesela iki çarpı üçten kastım değil. Çünkü neden burada üç çarpanı vardır? Bu sağlar. Ama iki üzeri mesela bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç bunlar sağlamaz. E bunda üç basamaklı istiyor. Yani ikinin kuvvetlerini üç yapan ne var? iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz. Bu birdir. iki üzeri sekiz iki yüz elli altı. Bu ikidir. iki üzeri dokuz beş yüz on iki. iki üzeri on artık bine geçer. üç basamaklı kaç doğal sayı varmış? üç doğal sayı, yani yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on ikinci sayılar. Mert uzunluğu bir birim olan kibrit çöpleriyle aşağıdaki kurallara göre kareleri oluşturacaktır. İlk karenin birinci adımı alanı bir birim kare olacaktır. İlk adımdan sonraki her karenin alanı bir önceki adımdaki karenin alanının dört katına eşit olacaktır. Şimdi bakın arkadaşlar.
Bir kenarında ne kadar kibrit var? iki üzeri sıfır. iki üzeri bir. iki üzeri iki. Doğru mu? Gitti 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 gitti. Kaçıncı adım? on üçüncü adımda. on üçüncü adımda ne kadar olur? iki üzeri on iki. Bakın. on üçüncü adımdaki kareyi oluşturmak için kaç kibrit çöpü? Bir kenarı iki üzeri on iki'miş. Şöyle. Bir kenara iki üzeri on iki'miş. E bundan kaç tane var? bir, iki, üç, dört. Yani dört çarpı iki üzeri on iki tane kibrit kullanır. Bu da nedir? ikinin karesi çarpı iki üzeri on ikiden iki üzeri on dört tane ne kullanırmışım ben? Kibrit çöpü kullanırmışım arkadaşlar. Melike her adımdaki mavi üçgenlerin çevre uzunlukları toplamı birbirine eşit olacak şekilde eşkenar üçgenlerle aşağıdaki kurallara göre bir örüntü oluşturacaktır. Birinci adımdaki üçgenin kenar uzunluğu dokuz birim olacaktır. Birinci adımda sonraki her adımda üçgen sayısı bir önceki adımın üç katı olacaktır. Buna göre onuncu adımda üçgen sayısı x. Bu adımdaki bir üçgenin kenar uzunluğu y olduğuna göre x bölü y oranı nedir diyor. Şimdi ben nasıl yapacağım? Hemen kalemimi alayım. Üçgen bir kenara. Şimdi birinci adımda bir tane üçgenim var. Kenar uzunluğum dokuz birim. İkinci adımda şöyle rengini değiştireyim. İkinci adımda kaç tane mavi bakayım. Eşit olacak eşkenar üçgen dokuz. Evet, kaç tane var? bir. Bak mavi bir, iki, üç. üç tane. Her biri ne olacak? dokuzun ne olacak arkadaşlar? Bölü üçüne. Bir önceki adımın üç katı olacak şekilde. Bölü üçüne. Ee, yani bir öncekinin üç katı olacak. Ha, üçüncü adımda ne olacak? üç katı dokuz tane üçgenim olacak. Doğru mu? Yani üçün karesi. Ve bak birinci adım üçgenin kenar uzunluğu dokuz birimse her biri tekrardan üçe bölündüğü için arkadaşlar yani dokuz bölü üç çarpı bir bölü üç. Yani dokuz, dokuz çarpı bir bölü üçün karesi. Doğru mu? Bak dördüncü adımı da yazayım. üçün üçüncü kuvveti. Bu da dokuz çarpı bir bölü üçün üçüncü kuvveti. Ha, buradan geldim. X'i ne bulurum? Kaçıncı adım? onuncu adımda. X eşittir üç üzeri dokuzdur arkadaşlar. Y eşittir ne olur? dokuz çarpı bir bölü üçün dokuzuncu kuvveti olur arkadaşlar. Benden üç üzeri dokuz bölü dokuzu ben üçün karesi yazayım. üçün karesi çarpı üç üzeri eksi dokuz diyeyim arkadaşlar. Buradan üç üzeri dokuz şöyle orası üzeri dokuz olmadı.
X'imi ben üç üzeri dokuz bulmuştum. Y'de nedir şöyle düzgün? Heh. üç üzeri eksi yedi mi yaptı paydada? Ha, rasyonel sayılarda üst, e, üslü sayılarda rasyonelde ne yapardık? Tabanlar aynıysa üstleri çıkarırdım. dokuz eksi eksi yediden artı yedi oldu. Yani dokuz üç üzeri on altı şeklinde bulacağız. X bölü Y, Y oranı üç üzeri on altıymış. Tekrardan söylüyorum. Birinci adımda bir tane üçgenim var. İkinci adımda üç tane üçgenim var. Dördüncü adımda bunun üç, üçüncü adımda üç katı üçün karesi, üçün küpü, üçün dördü, üçün dokuzuncu kuvveti. üç üzeri dokuz tane üçgenim var. Her birinde kenar uzunluğum üçe bölündüğü için dokuz çarpı bir bölü üçün karesi üçüncü adımda, dokuz, onuncu adımda dokuz çarpı bir bölü üçün dokuzuncu kuvveti. E bunu rasyonel sayılar, üslü sayılardaki işleme göre üç üzeri on altı şeklinde bulacağız sayın arkadaşlar. Aşağıdaki tablo belirli kurallara göre doldurulacaktır. Hücrelerin herhangi birindeki sayı sağındaki komşu hücreye geçerken dört ile çarpılacak. Yukarıdaki hücreye geçerse sekiz ile çarpılarak bulunan sayı o hücreye yazılacaktır. Şimdi ben A'yı nasıl bulurum? iki çarpı hücre sadece sağa veya yukarı. iki çarpı e, iki sefer yukarı çıksam sekiz çarpı sekiz, bir tane de sağa gittim dört. Buradan ne geldi? iki üzeri bir çarpı ikinin küpü çarpı ikinin küpü çarpı ikinin karesi. iki üzeri üç, altı, sekiz, üç, altı, sekiz, dokuz. A iki üzeri dokuzmuş. B nedir arkadaşlar? Ee, B'yi de şöyle yapsak. iki ile başladım. Sağa gittim. dört, dört, dört. üç tane sağa gittim. Bak bir, iki, üç. Bir de yukarı gittim. sekiz. iki çarpı ikinin karesi çarpı ikinin karesi çarpı ikinin karesi çarpı ikinin küpü. Toplarsam ne yapıyor arkadaşlar? üç, beş, yedi, dokuz, on mu? Yani ne yapıyor arkadaşlar? iki üzeri on da B yaptı. A çarpı B iki üzeri dokuz çarpı iki üzeri on. Bölü, ha C'yi bulmamışız. C'yi de bulalım. C'yi de ne yapacağım? iki çarpı dört çarpı dört çarpı dört çarpı dört. dört tane dört gittim. bir, iki, üç tane de sekiz gideceğim. sekiz, sekiz, sekiz. E bunu da düzenlersem ne gelecek? iki üzeri on sekiz gelecek. Bölü iki üzeri on sekiz. Eşitmiş iki üzeri x eksi ikiye. Burası iki üzeri on dokuz mu yaptı? Üslü sayılarda tabanlar aynıysa üstler bölmede ne yapıyordu? Çıkarılıyordu. Yani iki üzeri bir eşittir iki üzeri x eksi ikiye. X eksi iki eşittir birden. X ne geliyor arkadaşlar? üç geliyor. Yani cevabımız Edirne olacak arkadaşlar.
Kenar uzunlukları kök elli dört ve iki santim olan aşağıdaki kırmızı boyalı dikdörtgen biçimli kartonun bir köşesinden yine dikdörtgen biçimin, biçimli bir parça keserek çıkarılmıştır. Kenar uzunlukları e, çıkarılan parçanın kenar uzunluğu kök iki ve kök üçmüş. Ha, kalan parçanın alanı diyor. Ha, benim norm, toplam alanım neydi? iki kök elli dört mü? Bundan neye çıkaracağım? Kök altıyı çıkaracağım. Şurası kök altı. iki kök elli dört e, dokuz çarpı altı altı kök altı eksi kök altı. Bu da ne yapar? beş kök altı yapar arkadaşlar. Cevabımız Adana olacak. Evet, bir sonraki soruya geçebiliriz. Bir uğur böceği. Uğur böceği deyince aklıma hemen iki bin on sekizdeki soru geliyor arkadaşlar. Ee, Uğur böceği bulunduğu noktadan beş santim uzaklıktaki kenar uzunluğu iki santim olan kare biçimli küçük bir levhanın üzerine kadar yürüyerek levhanın üzerinden uçur. Buna göre Uğur böceğinin uçtuğu nokta ile ilk harekete başladığı nokta arasındaki mesafe santimetre olarak, ha, buradan şunu demek istiyor. Buranın toplamı ne kadar arkadaşlar? yedi. Yani kök kırk dokuza yakın bir şey olması lazım. dört, yirmi, dört, yirmi dört, on altı çarpı üç kök kırk sekiz, yirmi beş çarpı üç olmaz, otuz altı çarpı iki olmaz. Yani cevabım ne olacak? C olacak. Bakın hiç işlem yapmaya dahi gerek yok. Evet arkadaşlar, üslü, köklü ve rasyonel sayılarla ilgili hazırlamış olduğum ilk videomuz bu şekildedir. Hemen ikinci videomuzu çekip kanalıma yükleyeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.